Alo.
Alo, alo.
Alo, alo, alo. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size C S G O'dayız. İnşallah güzel bir oyun çıkar.
B'ga boramiz, bolalar.
Ola, ola, ola. Lan ne oluyor? Ben arkayı tutuyorum.
Tut kanka.
Aa! Aa! Bu ne oğlum? Taramalı tüfek gibi vurdum ha. Şşş. Aa, bu bizim adammış ama.
Namık abi.
Nerede?
Neredesin sen?
Kardeşim benim, sen neredesin asıl? Aa, adam öldü. Gel gel içeri gel, tünel.
Namık abi öldün mü sen abi?
Kurşun bitti amına. Kardeşim benim, kurşun bitti. Birader A'ya gel, ikimiz sen ve ben. Lan siz gelin B'ye gidin, siz B'ye gidin.
<laughs> Oğlum bu ses ne?
<laughs>
<laughs>
Siz B'ye gidin. A'ya gel kardeşim. Nerede lan? Birader kaç.
Oğlum adam kalmadı lan takımda.
Ben adam değil miyim lan? <laughs>
Helal lan gevşek.
Gevşek mi?
Abi sana demedim pardon.
Eyvallah.
Namık abi özür dilerim.
No problem. Ha oğlum ben...
Arkada arkada.
Ne diyorsun lan? Gerçekten ben halledeceğim halledeceğim.
City side double door.
Gel, gel lan. Oh fucking god.
Öldü. O'ldir, o'ldir. Oğlum bak.
<laughs> Silahı.
Birader şu eğimini bir düzelt ya.
Siz B'ye gidin, biz A'ya.
Şu eğimini bir düzelt be birader.
Kardeşim gerek yok.
Eğim dediğim cross yani gö- ekranda görünen şey adını unuttum abi.
Ben de bilmiyorum kardeşim. <laughs>
<laughs> Ulan aldığı silaha bak ya.
Birader bu silah Delta Force silahı.
Adam kalmadı abi ortada.
Gebertim gebertim.
Oo sen iyi oynuyorsun abi. Bundan sonra ne olacağız?
Rahat ol.
Challenge, Challenger olacağız. Challenger.
Challenger'ım ben. O. Aa, aa, aa. Sen git, ben arkadan kollarım.
Oldu kardeşim.
Git buradan. Lan ne oluyor? <laughs> Giden gelmiyor.
Yemin ederim ben kimin öldüğünü görmedim. Namık abi bu oyunu kazanalım. Bas abi bas. Tek kalacaksın abi yoksa.
Kardeşim kaldım bile.
Namık abi hadi.
Rahat ol kardeşim, ben de.
Oh my fucking god.
<laughs> Oh yeah.
Oh!
Oh yeah. Kardeşim çukurdayız hani.
Oh baby terrible.
<laughs> Kardeşim saçlarım Adara Bülbül gibi. Vallahi bilmiyorum nasıl çıkıyorum acaba kameralarda.
Abi.
Gelin birader. A'ya gelin lan. A'ya gelin. Abi şimdi silah var abi. Atıyorum abi.
Abi bence öleceksin direkt.
Allah kahretsin.
Girme abi.
Kaç kere söylüyorum satma diye ya. Oha.
Abi. At bakayım bir silah.
Kardeşim ben biriktirdim. Lan yürü.
At bakayım bir keleş. At bakayım bir keleş abi.
Lan yürü.
üç bin var abi. Keleş at abi.
Kardeşim benim. Kardeşim cızır alacağım git ya. Al abi.
Ben de taramalıyı almam mı şimdi izle bakayım.
Al abi. Lan oğlum ne olmuş buraya? A, a, lan. Oğlum duvarı şey yapmışlar. What the fuck?
<laughs>
Abi. Abi ne oldu?
Duvar yok birader artık.
Abi ya. At, ulan kaç kere söylüyorum. Duvar yoksa.
Senin gibi gevşekler kapılara, tahtaları sıkıyor diye silmişler abi.
E kardeşim şimdi ne yapacağım ben? Aha adam, adam burada. Lan! Kodum.
Abi ben emret abi, takıma emret. Sen lidersin abi.
Go, go B.
Emret abi takıma. Tamamdır abi.
En çok kill bende. Beni takip et. Wow. Ana ne kaçıyorsun önümde şerefsiz. Abi ya. Önüme geçti. <laughs> İkisini de öldürdüm. Abi adam yüzünden skorum geriye düştü ya.
Kim o gevşek? Göster bana bakayım hangisi?
Akademik birader.
Akademik konuş bakayım, hesap ver abimize, Namık abimize.
Bunlar oyuncu birader.
Ulan oğlum.
Lan oğlum. Kardeşim hallettim.
Abi iki kişiyi öldürdük abi. Abi bitirdik burayı, gel gel B'ye gel önce.
Aa! Wow! Wow!
Abi kardeşin senin hakkını her zaman kollar, her zaman.
Sağ ol birader.
Bitti. <laughs>
Kardeşim mesafeyi uzaklaştırdım.
Nasıl ya?
Gel gel gel. Oha! Abi vurmadın mı abi? Vurmadın mı?
Vurdun abi, vurdum, ben gördüm, adam öldü hatta abi. Ben onu da gördüm abi.
Aynen kardeşim. Ulu öldürün beyni duruyor. <laughs>
Mit.
Bu yavşak bu yavşaklar bu yavşaklar bizi acaba muteledi mi birader?
Bu gevşekler senin bağırmalarından korktu herhalde bu gevşekler.
Korkacaklar tabii kardeşim. Vursana oğlum vursana. Senin ben var ya.
Abi bu beni sikeyim. Abi profil resmine bak ya. Senin resmini koymuş.
Lan bu adam bu adam kim lan, ben bu değilim.
Godfather değil mi abi bu gevşek?
Godfather ne lan? Allah birdir lan.
<laughs>
Sen ne konuşuyorsun lan dagışık?
Beni buradan geçirtmezler kardeşim.
Oy. Oy.
Oy.
Bak birader, flashbang nasıl kullanılır iyi gör kardeşim benim şimdi. Bak izle bak.
Bir dakika.
Bak.
Baktım. İzliyorum seni.
O, onu kim attı birader?
Ulan bu bombayı kim attı?
<laughs> Pardon ha. <laughs> Gel kardeşim.
Oğlum bombayı kurmuş lan bizimkiler. Allah rahmet eylesin birader.
Aa!
<laughs>
Aa!
Oo!
<laughs>
Oğlum oyunu kazanmışız daha hiçbir şey yapmadan. Biz burada sigaramızı içerken.
Bir şey yapmadan mı birader? Kendi adına konuş.
Ha ben bir şey yapmadım ben. Bazen öyle oluyor abi. Ben sana söyleyeyim.
What the? What the? Wow.
Allah Allah.
Wow.
Abi A F K'm var karşıda.
<laughs> Ne yapacağını çok iyi biliyorsun ha.
<laughs> Koş abi karşı meyze.
Koş koş koş. Abi yoksa abi bunlar abi tek bir kişi iki tane çar oynuyor abi. Bir ölünce diğerini mi oynuyor abi? Dur.
Abi nereye oraya gittin abi sen?
Geber.
Sen cesaretli bir adamsın ha. Ne yaptın lan sen? Allah Allah, ne yapıyorsun abi sen? Abi The Punisher'ı mı izledin?
Oh.
The Punisher'ı izledin herhalde.
Oh.
Allah Allah, Penta mı geliyor? Allah Allah.
<laughs> I'm a big player be.
Ya sen anca, sen anca oynamayan A F K'ları öldürürsün.
Abi seni gelip buraya s**miş şimdi bu laftan sonra. Lan ne oldu? Oy lan.
Köy pompalısı.
Abi tek bir kişi. <laughs>
Köy pompalısı. Abi.
Abi karşıda <laughs> bu ne oğlum? Böyle olmaz kardeşim benim. Bir bir wow.
Allah kahretsin.
Yeah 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 yeah. Yeah yeah.
Ne diyor lan?
Yeah ne diyor lan?
Şerefsiz.
Ya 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 ya.
Oğlum oyun lan.
Bu ne? <laughs> Lan ne oluyor?
<laughs> Bot ne oğlum?
O- <laughs>
<laughs> Ne oldu abi şimdi?
Oğlum ne oluyor?
Gel şu botu öldürelim, kazanalım be.
Bu ne?
Al abi eline silahını.
Oğlum ne oluyor?
Al eline silahını kardeşim. Bu oyun, bu oyun kazanma vaktimiz gelmedi mi artık ha?
Abi. Bu ne oğlum? Mo
Oyun niye bitti lan abi?
mo mo Oğlum molayı niye peki verdiler abi?
Herkes nerede? Bizimkiler oyundan çıktı, oyun devam etti abi.
<laughs>
Allah kahretsin.
Abi bu ne abi? Abi onu infaz edeceğiz abi. Bıçak bıçak infazı abi.
<laughs>
Abi silahla silah silahla silahla.
Hadi abi. Hadi abi.
<laughs>
İnfaz. İnfaz edeceğiz abi, gel.
Üstüne koşacağız abi. Gel.
Kazanmak istiyorsun abi. Bu işler böyledir abi.
Gel abi.
Ne oluyor kardeşim?
Aa ne oluyor kardeşim? Botlu ya. Aa sikeceğim ha. Abi şöyle bir şey olabilir mi abi? Aramda hani oluyor ya abi. Biri çıkmayınca <laughs> diğeri oyunu bitmiyor abi. <laughs> Biz acaba çıkmamız mı lazım daha acaba?
Abi galiba Araf'ta kaldık abi. Cennet ve cehenneme gidemedik abi. Ortada kaldık abi. <laughs>
<laughs> Beyler bu durum bilen var mı?
Ne olacak abi?
Abi Abi bota karşı koşarak gideceğiz abi.
Silahları da eri... Heh.
Bak başka hiç silah almak yok. Kaybetsek bile.
Koş abi. Gırtlağını ke...
Abi.
Abi. <laughs>
<laughs> Wow.
Wow. Üstüne kafasının üstüne çıkacağım abi, dur.
Abi eğiliyorum abi.
Abi kafasının üstüne.
Lan gerizekalı. Abi dur abi orada.
İnfaz edeyim mi abi Zeus'la?
Hayır abi infaz etme abi.
Beynine şok vereyim mi abi? Bin voltluk.
Abi dur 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 dur. Foto Tam fotoğraf çekilecek foto.
Vereyim mi abi?
Fotoğraf abi dur. Poz ver abi.
Vereyim mi?
Poz ver abi. Poz ver abi. Allah kahretsin. Kardeşim benim.
Sorun abi.
Kafasının üstüne çıkıp yakarak öldüreceğiz. Hepimiz birlikte öleceğiz abi. <laughs>
<laughs>
Gel kardeşim benim. Hepimiz birlikte öleceğiz abi gel. Son ölen kazanır abi.
Dur abi.
Son ölen kazanır abi.
Ne yapıyoruz şimdi? Yakıyoruz mu abi?
<laughs> Üçten geriye say kanka.
Konuş lan.
Üç. Üç. İki. Bir. At.
<laughs> Kazandı.
Kazandık.
Kazandı.
Bu iş bu kadar kardeşim benim.